Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız. Elhamdülillah bizler iyiyiz arkadaşlar. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Haftalık alışveriş yapacağız. Malum tatildeyiz ve 2 haftadır alışverişe gitmedik. Dedik evdeki eksiklerimizi tamamlayalım. Ondan sonra alışverişe gidelim. Hadi biz aşağı inelim. Baba da aşağıya yanımıza gelsin. Yani bugün biliyorsunuz evdeyiz. Çocuklarla beraber. Dedik hemen bir sabahtan alışverişimizi halledelim. Birazdan da misafirimiz gelecek. Öyle olunca sabah ne kadar çabuk alışverişi halledersek o kadar iyi bizim için. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Ta önceden aşağıda içinde eşyalarımızın olduğu kartonlar vardı arkadaşlar. Onları da birer birer boşaltıyoruz. Şimdi biraz dedik kilerimiz de boşalsın. Onlardan kartonlar çıkmıştı. Onları da şimdi Mehmet Ali atıyor. <clears throat> Ve daha sonra yavaş, araba var oğlum. Araba var anneciğim. Evet, şimdi hemen bir alışverişe gidelim. Tam gidebilirsin. O ileride daha. Buraya kadar gelmez herhalde. Evet, Aldi'ye geldik arkadaşlar. Şimdi alışveriş yapacağız. Halamgilin komşusu şu abla geliyor mu? Onun eşi vefat etmiş. Şu yukarılarında oturan.
Hangi abla?
Hani bir düğün halamın nikahına gittiğimizde yukarıdaydı ya. Bir abla vardı ya hani.
Ha, şu ya ha.
Ya.
Tost.
Evet, tost alalım. Hifacığım, kenara çekil kızım. Hayret bir şey. <clears throat> Başları sağ olsun.
Ne yapalım?
Neyi ne yapalım?
Şuradan alıyoruz mu?
Ekmek alalım, evet. Şimdi eve gidince yemeğe alabilirsin. Şöyle meyve alalım. Maydanozlar. Maydanoz var. Şöyle bir tane maydanoz alalım. Domatesleri biraz sonra. Şöyle kaki aldım bir tane. Mango. Rengi yeşil olunca sen bilemedin onun için. Mango.
Aa, doğru, bir kere denemiştim.
Çok sevmemiştin İfa.
Evet.
Avokado alalım.
Avokadonun tanesi 1,29. Şöyle patates alalım büyükçe. 2,45. Şöyle var ama bunlar da hem çok oluyor bize hem de çok küçük küçük.
Anne şuna bak, yumuşacık.
Yorganlar mı gelmiş? Tüh.
Yumuşacık.
Evet, biz aldık ama. Şöyle çöp torbalarından alalım. İndirime gelmiş. Bir de bak papyamız hiç yok. Papya da alalım.
Yanımdan yürürken çok yer
Kapının altına gri aldık ya, bir tane öbürü de gri mi olsa acaba?
Oturma odasına da alsak onun altında çok bayağı boşluk var.
Oturma odası. Ama oturma odasının zaten kaloriferi açık ya.
Ama camı çok, çok açık olacak.
Yani. Olabilir.
Beyaz mı?
Kesiyoruz zaten. Beyaz olsun tamam.
Bir gri bir beyaz.
Gri mi olsa ya, beyaz da ne bileyim. Çok emin olamadım şimdi. Kapılar beyaz aslında. Bir bütün gibi durur da.
Beyaz.
İyi, beyaz olsun o zaman.
İki tane beyaz al.
Tamam. Arkadaşlar şöyle ışıklar gelmiş. Şöyle koyabiliyorsunuz. Dolaplarını Deckenleuchte diyor tavan için. Şöyle lambalar gelmiş Aldi'ye. Yani buradan bir iki defa aldık. Buranınkiler çok güzel olmuyor. Evet, alışverişimizi bitirdik. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Rüzgardan bilmiyorum anlayabiliyor musunuz ama şu an yürümekte bile zorlanıyoruz rüzgardan dolayı. Çok fena hava. Arkadaşlar eve geldik şimdi, alışverişlerimi yerleştiriyorum. Bir yandan buzdolabımı falan da temizledim. Şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Buzdolabımı da temizledim. Şimdi hemen alışverişlerimi yerleştireceğim. Çocuk odasının kapısını kapatsanıza. Geçen gün Yusuf Selim'e babası yeni bir araba yolu almıştı. Böyle dönmeli falan. Onun da pili, yani sanırım herhalde piline daha fazla para verdik. <laughs> Söylemiyor Mehmet Ali ne kadar aldığını ama sanırım piline daha fazla para verdik araba yolundan. Şimdi onlar geldi postayla da mecbur sipariş vermek zorunda kaldık çünkü hiçbir yerde yok onlar. Artık onlar geldi, onu çalıştırdılar. O kadar sesli ki bilemiyorum kaç gün tahammül edebiliriz onlara. Mehmet Ali hemen o kapının altına aldığımız şeyleri taktı. Kesilecek yerlerini kesti. Yani birazcık evin içerisindeki hava şeyini keser diye umut ediyoruz. Mutfağınkini yakmak istemiyorum arkadaşlar. Gün içinde ocağımız çalıştığı için çok sıcak oluyor. Çok bunaltıcı oluyor. Onun için onu hiç istemedik. Fırını falan çalıştırdığınız zaman inanın burada durulacak gibi olmuyor.
Şimdi misafirimiz de gelecek. O gelmeden önce şu alışverişleri yerleştireyim ki bir de o sıkıntı olmasın. Kaç günlerdir inanın evi de temizleyemedim doğru düzgün. Bir anca günlük işleri yapıyoruz. Evi süpürüyoruz, tuvalet, banyo, tozlar alınıyor. Ama böyle dip köşe hiçbir yeri temizleyemedim. Onun için bugün biraz onlara kendime adamam gerekiyor galiba. <laughs> Hifa'nın arkadaşının gelmesi de biraz işime gelmedi değil. Kütüphaneye gitmem gerekiyor bugün. Bakalım belki kızlar oynarken ben Yusuf Selim'le bir iki dakika gider gelirim ama o kadar rüzgarlı dışarısı. Yani bakalım artık nasıl olacak. Bir yandan da kahvaltı hazırlıyorum. Fırına bir şeyler attım. Dedim bugün fazla vaktim yok, öyle özenemem. Fırına bir şeyler attım. Onlar da pişene kadar en azından şu yapacağım şeyleri yapıvereyim hemen. Dünkü köfteye maydanoz doğramamıştım. Çocuklar maydanozu görünce yemiyorlar. Ama böyle bugün tozunu aldım. İnşallah buna da bir şey demezler. Ben de çok severim köftenin içinde maydanozu. Onun için bugün bunu aldım bakalım. Yani. Bu arada siz boykot nasıl gidiyor arkadaşlar? <laughs> Yani artık dükkan yerine eşyaları boykot etmeye karar verdik. Çünkü inanın her yerle alakalı bir haber çıktı, bir şeyler söylenildi. Ve artık gerçekten o kadar bunalıyorum ki insan alışverişe giderken işkenceye döner mi? Yani inanılmaz. Onun için böyle daha çok alışveriş, yani gittiğimiz mesela Aldi'nin kendi markalarını almaya çalıştık. Markalı hiçbir şey almadık. Hep böyle daha çok yani hani bir de biz zaten gazlı içecek falan tüketmiyoruz evin içerisinde. Yani çok zorlanmıyoruz. Ama yani çoğu şeyin de yan ürününü almaya çalışıyoruz. Mesela bunlar yani Aldi'nin kendi markası. Tabii Aldi'yi de boykot etmemiz gerekiyor ama inanın alışveriş yapabileceğimiz hiçbir yer kalmadı. Her yerle alakalı bir şey çıkarttılar. Onun için Kaufland, Edeka, Rewe, dün halam hatta anlattı. Neresi? Penny. Ama Penny ile Netto şey aynı firma, aynı sahibe ait. Yani şimdi o zaman Netto'yu boykot ediyorsak Penny'yi de mi boykot edeceğiz? Lidl zaten. Ha biz Lidl'e zaten gitmiyorduk ama yani inanın çok zorlanıyoruz. Ama yani arkasındayız. Çok uzun zamandır mesela Hifa geçen gün tutturdu, hastaneye giderken yolumuzun üzerinde McDonald's var. Dedim annem gidemeyiz. Ondan sonra eve geldik, baktım çocukların canı sıkıldı, gidemeyiz deyince hemen eve geldik, patates falan kızarttım çocuklara. Yani artık ya yazık çocuklara da hep hayır hayır diyoruz ama artık yapacak bir şey yok. Anlattım, Hifa anladı da Yusuf Selim de beni boykot ediyor yani her seferinde. Maydanozlar Angebot'taydı. Maydanozdan aldım. Bir tane de evde vardı. Onları doğrayıp buzluğuma atacağım. Şu aralar maydanozla bir şey yapmam herhalde. Güya ben misafir falan çağıracaktım bu şey içerisinde.
O da olmadı. Neyse, sağlık olsun. Hepsi olur. Hepsini hallederiz. Şimdilik. Bunu da yeni yıkamıştım makineden çıktıktan sonra. Bir bez dolandırmayı unuttum. Mehmet Ali de yerine koyuvermiş. Her yeri böyle. Plastiklerin de şu su lekesi oluyor ya, o da çok gıcık oluyor ya. Allah'tan bu Sleepy'yi <laughs> bulduk da. Bizim orada arkadaşlar, bizim Türk bakkalında Angebot'taydı. Geçen gün Mehmet Ali bir şey almaya girmişti. Angebot'taymış. Hemen iki tane daha almış. Yani herhalde bundan sonra elim ayağım oldu bunlar. Bir de çok kullanıyorsunuz yani, böyle bir kere de kullanıp atmıyoruz çöpe.
Paket biraz.
Şöyle. Gene de bir içini kurulayım da şimdi kapağını kapatınca. Şöyle koyalım. Ay, sesi duyuyor musunuz ya? O odada nasıl duruyor çocuk acaba? Böyle. Daha halamla konuşamadık. Halamların da komşuları vefat etmiş. Yani biz de tanıyoruz. Daha doğrusu eşim, abla, görümcemler tanıyorlar. Onlar hepsi orada oturdukları için halam ve görümcemin kayınvalidesi aynı binada oturuyorlar arkadaşlar. Görümcem de hemen yani aynı yerde. Biraz bir sokak ileri gitmeniz gerekiyor. Yani hepsi aynı yerde oturuyorlar ve hepsinin de tanıdığı bir aile. Biz de tanıştık kendileriyle. Yani Allah mekanını cennet eylesin. Sabır versin geride kalanlara. Sabah bir de öyle bir şokla güne başladık. Öyle yani. De halam da onun için bugün hastaneye biraz geç gitmiş. Onlara yemek falan yaptım diyor. Daha babaannemden haber alamadık bugün nasıl diye. Şöyle çöpleri yere atalım da. Annem arıyor, hemen dönüyorum. Hadi bakalım bir daha dene oğlum. Gene mi olmadı?
Arkadaşlar Yusuf Selim'e çorba yaptım. Sabah bizimle beraber kahvaltı yapmamıştı. Alışverişlerimi yerleştirdim. O araya misafirimiz geldi. Ben size o araya çekmedim. Babaannemin durumu biraz daha ağırmış bugün. Yani onun için olayın şokuyla sizlere de devam çekmedim. Şimdi ama çocuklara sözüm vardı biliyorsunuz. Şöyle hamur yoğurdum. Mayalanmasını bekliyorum. Onu birkaç defa havasını aldırıp tekrar mayalayacağım. Yusuf Selim'e çorba yaptım. Kızlar da namaz kıldılar. <laughs> Misafirimizin kızı namaza başlamış. Yani tatillerde. Bundan sonra Hifa'ya ben de yapmayı düşünüyorum. Tatillerde bizlerle beraber namaz kılsın. Yani beraber şimdi namazlarını kıldılar. İkindi namaz. Öyle yani. Ben de şimdi hemen onun karnını doyurayım. Ondan sonra da bakalım. Belki birazcık ortaya meyve falan koyarım çocuklar acıktılarsa. Daha saat erken çünkü akşam yemeği için. Öyle yani. Bir yandan akşam yemeğinin hazırlığı, bir yandan toparlama derken böyle geçiyor. Bir de annemi de arayayım bakalım ne yapmışlar, gitmişler mi hastaneye. Öyle yani. Bakalım arkadaşlar, Yusuf Selim'e hava tutulacak. Onun için onu bir doyurayım hemen. Hava tutmadan midesi bulanıyor. Yani yemek yemeden önce hava tuttuğumuz zaman midesi bulanıyor. Onun için hemen önce bir onu doyurayım. Ondan sonra da havasını tutalım artık. Arkadaşlar şöyle yeşilliklerimi doğruyorum. Maydanoz demiştim, 2 tane var diye. Şimdi onları böyle ince ince kıydım. Buzluğuma atacağım. Akşam yemeği faslına geçmeden dedim hemen bunları da bir halledeyim. Böyle buzlukta dereotu maydanoz olduğu zaman insan çok rahat ediyor. Bazen böyle poğaça falan yapasım geliyor. O zaman da maydanoz olmadı mı tabii kuru kuru oluyor sadece peynirle. Onun için illaki böyle bugün de hatta ucuzlamış görünce şu an düşündüm. Hatta keşke 2 tane alsaymışım. Çünkü diğerlerinden bazıları sararmış. Şöyle Ikea poşetlerinin içerisine poşetliyorum. Daha sonra buzluğa atacağım. Lazım olduğunda da ağzını açıp hemen yemeğime koyuyorum. Şimdi hemen şunları da ayıklayayım. Saplarını tamamen kopartmıyorum. Ben sapını seviyorum maydanozun. Güzel oluyor.
Şöyle. Kızlar hala oyun oynuyorlar. Yusuf Selim içeride. Hem CD dinliyor hem de oyun oynuyor. Biraz onunla vakit geçirdik. Hamur yoğurmuştum ama hamurum mayalanmadı bir türlü. Bazen mayalanıyor, bazen mayalanmıyor. Şimdi fırına koydum. Birazdan açıp havasını alacağım. Daha sonra da inşallah bezelere ayırırım. Annemlerle konuştum. Hastaneden çıkmışlar. Ve şimdi eve geliyorlarmış. Bize gelin dedim. Onlar da daha alışveriş falan yapacaklarmış. Onun için gelmeyiz dediler. Onlar da öyle gelmeyecekler. Daha annem işe gidecek zaten. Öyle. Bunlar da böyle kaldıralım. İyice aldırdıktan sonra fırını hazır açmışken de hemen köftelerimi de yuvarlayayım. Fırında yapacağım arkadaşlar. Yağda kızartıldığı zaman sanki köftenin kendi tadından daha çok yağ tadı geliyor. Onun için fırında yapacağım, mangal ayarında. Tadı da güzel oluyor öyle.
Hemen bunları da poşetleyeyim arkadaşlar. Daha sonra buzluğa maydanozlar. Evet, şimdi kıymamı getirdim. Tepsimi de hazırladım. Şimdi küçük küçük köfteler yapacağım bunlardan. Şöyle yuvarlayıp bastıracağım. Minik köfteler yapacağım. Hamurlarımı da aynı öyle. Yani mini burger olacak daha çok. Ben bir kere daha yapmıştım. Bir de balık da yanına koyacağım fırına. Fischstäbchen isteyen balıkla yapar, isteyen de köfteyle yapar. Dedim ya geçen gün çocuklar <laughs> McDonald's istediler. Bu da ona bir şey olsun. Bir rövanş olsun. En azından içinde ne var kendimiz biliyoruz. Kızlar da abdest alıyorlar akşam namazı için. Efendim. Arkadaşlar hazırladım, şöyle küçük bir guacamole yaptım. Çocuklara biraz domates. Daha sonra köftelerimin bazılarının üzerine peynir koydum. Çocuklar peynirli de istediler. Fischstäbchen yaptım. Daha sonra buraya böyle ketçap, ondan sonra acı sos falan, bunlar daha çok bizim için. Burada da ekmeklerimiz. Ekmeklerimiz daha çok sıcak arkadaşlar. Şöyle altları falan da güzelce kızardı. Çocuklara şimdi hazırlayacağım ve onlara afiyet olsun arkadaşlar. Ben de bayağı evimin işini bitirdim. Misafirimiz birazdan gidecekmiş. Ben de dedim şöyle hemen kapanışı da yapayım. Birazdan çocukların da yatak saati gelecek çünkü. <laughs> Her cebimden emzik çıkıyor. Biz çocuğa emziği bıraktırmaya çalışıyoruz. O biz bıraktırmaya çalıştıkça o daha çok emziğe düştü. Yani inşallah en kısa zamanda ona da bir el atacağım arkadaşlar. Arkamdaki kartonu Mehmet Ali akşam geldiğinde aşağı indirecek. Aşağıdan dedim ya eşyalar çıkartıp boşaltıp tekrar kartonları boşaltıyoruz. Dedik aşağıkileri de birazcık boşaltalım. Yani şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.